Ve la temuddenne ayneyke ila ma metta'na bihi ezvacen minhum zehratel hayatid dunya lineftinehum fih. Yani onları imtihan edelim diye onlardan bazı kesimleri yararlandığımız dünya hayatının süslerine gözünü dikme. Ve rizku rabbike hayrun ve ebka. Rabbinin verdiği rızık daha hayırlı ve kalıcıdır. Bu uyarı ilk olarak Resulullah'a aleyhissalatü vesselam verilmiş bir şey. Yani demek ki yani ne olursa olsun insansanız zaman zaman karşı tarafa verilen o fazla nimetler, bol nimetler dikkatinizi çekiyor. Ya diyorsunuz ki yani hak yolda olan biziz. Bu uğurda hayatını, her şeyini ortaya koyan biziz. Ama bütün mal, mülk, nimetler o tarafta. Nasıl oluyor bu? Ama işte Cenab-ı Hak diyor ki sen işin o tarafını düşünme. Çünkü bu hani başka ayetlerde de anlatılıyor. Onlara verilmiş iyi bir şey değil. Cenab-ı Hak diyor ki وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ. Onlara birçok nimet vermemiz onların hayrına falan değil. Kafirler böyle zannetmesinler. Neticede diyor biz onlara nimet veriyoruz. Bu sonunda onların daha fazla günahkar olmasına yol açıyor. Biz veriyoruz, onlar azıyor. Biz veriyoruz, onlar azıyor. Sonucunda cehennemlik oluyorlar. Hani bunu mu istiyorsunuz siz? Yok, Allah'ın verdiğiyle yetinin, daha fazla ileriye de bakmayın diyor. Allah'ın sizden öyle rızık falan istediği de yok. Allah'ın verdiği sizin için yeterli. Peki Resulullah'a başka bir uyarı var mı? Var. İşte bu Kehf suresi on sekizinci surenin yirmi sekizinci ayetinde Cenab-ı Hak orada değişik ifade kullanarak şöyle buyuruyor. Diyor ki وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Rablerinin rızasını kazanmaya odaklanarak sabah akşam ona dua edenlerle birlikte olmaya sen gayret göster. Her daim onlarla birlikte ol. Bu adamlar, yani senin yanında olanlar, ashab-ı kiram, bu adamların tek derdi var, Allah'ın rızası. Ve senin de o yüzden birlikteler. O yüzden sen de onlardan hiçbir zaman gözlerini ayırma. Ve la ta'du aynake anhum. Bak hiçbir zaman gözlerini onlardan ayırma. Ama bakın turidu zinetel hayatid dünya. Hani zaman zaman dünya hayatının süsüne kapılarak bir an olsun onlardan gözlerini ayırma. Hep onlarla ilgilen. Şimdi Resulullah'ta bile böyle bir şey var olabiliyorken bizde fazlası demek ki oluyor. O yüzden Allah'ın bu ayetlerini bu açıdan hiç unutmamak lazım. Ve la tuti' men aghfalna kalbehu an zikrina vetteba'a havahu ve kâne emruhu furuda. Kalbini bizim zikrimize karşı, yani kitabımıza, Kur'an'ımıza karşı ilgisiz bulduğumuz, arzularına uymuş, işi, gücü aşırılık olan kimselere sakın boyun eğme diyor Allah.
Hani genelde biz de öyle isteriz ki yani nüfuzlu kişiler bu dini kabul etsin de onların sayesinde biz sesimizi daha çok dünyaya doğru duyuralım. Hep onlarla uğraşalım falan gibi. Yok diyor Cenab-ı Hak. Hiç böyle şeylerle uğraşmayın. Siz doğruları söyleyin. Fakir fukara gelsin peşinizde olsun ya. Cebinde üç kuruş metelik bulunmayan insan peşinizde olsun. Yeter ki niyeti halis olsun ona. Allah rızası için olsun. Sizden kuvvetlisi yok. Zenginler olmasa da yanınızda olur. Güçlüler yanınızda olmasa da olur. Çünkü Allah katında ve entumul a'levne in kuntum mu'minin diyor. İnanıyorsanız en üstün sizsiniz. Allah kalpteki imana bakıyor. Kimin imanı orada sağlam güçlüyse Allah katında en güçlü insan o. Parası, pulu, malı, nüfuzu falan olan insan değil yani. O yüzden Resulullah'a da sürekli böyle uyarıda bulunuyor. Hatta bir ayet-i kerime daha vardı. Onu buraya almayı unutmuşum ama En'am suresindeydi. Hemen ona da bakayım. En elli ikinci ayet. En'am elli iki. Ve la tatrudillezine yed'ûne rabbehum bil gadâti vel aşiyyi yuridûne vecheh. Bak yine aynı ifadeler. Diyor ki sabah akşam dua edip Rablerinin rızasını kazanmaya odaklananları sakın yanından uzaklaştırma. Hep onlar olsun yanında. Çünkü adamın tek niyeti Allah'ın rızasını kazanmak. Ya varsın görece yani parantez, şey, tırnak içerisinde nüfuzlu insanlardan olmasın. Yani onun varlığı sana maddi olarak hiçbir şey kazandırmasın. Önemli değil. Yeter ki onun rızası Allah rızası olsun. Hep senin yanında bulunsun onlar. Ma aleyke min hisabihim min şey. Onların hesabı senden sorulmayacak. Ve ma min hisabike aleyhim min şey. Senin hesabın onlardan sorulmayacak. Yani herkes kendi yaptığının hesabını verecek öbür tarafta. Fetetrudehum fetekûne mine'z-zalimin. Eğer onları yanından kovacak, uzaklaştıracak olursan zalimlerden olur çıkarsın diyor Allah. Çok büyük yanlış yaparsın. Ya bakın hep bunlar birinci tekil şahıs olarak Resulullah'a ifade, e, hitap eden ayetler. E bunları Cenab-ı Hak buraya süs olsun diye koymuyor işte. Onu uyarıyor. Bizim üstümüze daha fazla alınmamız lazım bu tip ayetlere. Ama dediğimiz gibi yani nefis her zaman bunları hoş görüyor tabii. Karşı tarafa bakıyorsun, diyorsun ki her şeyi ben yapmaya çalışıyorum ama Allah nimeti öbür tarafa vermiş. Ama imtihan böyle oluyor işte çoğu zaman. Ve neticesi onlar için kötü oluyor. Allah diyor veriyoruz, günahlarını arttırıyorlar. Veriyoruz, günahlarını arttırıyorlar. Ee, bunun sonucunda alacakları ceza da Allah muhafaza çok büyük olacak. O yüzden onlara öykünmemek lazım yani.